Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün 12 Nisan 2022. Bugünkü videomuz güzel bir video olacak. Çünkü değişik bir teknikten bahsedeceğim. Şimdi karşıda görmüş olduğunuz kuş bir klasik hünkârı. Klasik hünkârlar son zamanlarda yoğun bir şekilde talep gören ve yıldızı parlayan bir ırk. Bunlar Osmanlı güvercini. Şimdi bu kuşlarımızda en büyük handikap iyi yavru bakamaması. Bu kuşun altında şu anda iki tane yavru var. O yavruyu şuradaki bizim yaşlı 2009 doğumlu 12 yaşında yarışçı postamızın altına kaydıracağız. Şimdi hemen yavruları bir görelim. Evet. Yavrulara baktığımızda bize yakın olan yavrunun diğerine göre daha küçük kaldığını görüyoruz. Bu yumurtaların kuşun altından alınmamasından kaynaklı olabiliyor. Yani kuş birinci yumurtayı yumurtluyor. Birinci yumurtayı yumurtladıktan 36 saat ile 48 saat arasında ikinci yumurtayı yapıyor. Lakin buradaki sorun bundan kaynaklı değil. Ben bu yumurtaları aldım. İkinciyi yaptıktan sonra birinciyi yerleştirdim. O sırada birinci yumurtanın yerine yine plastik yumurta koydum. Lakin bu kuşlarda bu durumlar oluyor. Yani klasik hünkârlar eşit düzeyde yavru bakamıyor. Hatta bir yavruya da hakkıyla bakamayabiliyor. Tabii bu hepsi için geçerli değil. Şimdi şöyle yapacağım. Bu kuş için ben buradaki postayı, yani yarışçı postamızı zaten boş yumurtaya yatırıyordum. Aynı şuradaki gibi mesela bu da boş yumurtaya yatıyor. Bu postamız da boş yumurtaya yatıyor. Yani plastik yumurtaya yatıyor. Onun altına da bu bugün çiftleyecek. Şu an altında plastik var bakın. Bugün çiftleyecek. Onu aktaracağım. Şimdi küçük olan yavruyu alıyorum. Önce şu postayı kaldıralım bir. Çünkü biraz sert bir hayvan. Yuvasını aşırı derecede koruyor. Bakın şimdi sakin sakin duruyor. Oldukça sinirli ama sakin duruyor. Bunun burnunun üzerinde de bir et var. Onu da ameliyat edeceğim yaz döneminde. Dur, sakin ol. Sakin ol. Dur oğlum, dur. Çok da sinirli bir hayvan. Şimdi yumurtanın birini alıyorum. Plastik yumurta.
Gördüğünüz gibi plastik yumurta. Bu yumurtayı aldım. Sonra bunun yerine kırmış olduğum bir yumurtayı ayırıyorum. Ayırdım. Şu şekilde. Bunu bırakıyorum yuvanın kenarına. Sonra bu kuş geri gelmiş yalnız. Kalk bakalım. Küçük yavruyu aldım. Bakın küçük yavrudaki mayaya bakın. Maya miktarına bakın. Az. Bir de büyük yavrudaki maya miktarına bakın. O daha dolu. Şimdi bu küçük yavruyu postanın altına kaydıracağım. Gördüğünüz gibi elime aldım yavruyu. Onu buraya kaydırıyorum. Kabuğu da buraya bıraktım. Kuş sanacak ki benim yavru çıktı. Ve ben bakmaya başlayayım. Şimdi burada önemli bir husus var. Bu tarz yavru kaydırmalarda çok uzun süre geçmemesi gerekiyor. Yani 4-5 günlük maya almış bir yavruyu başka bir kuşun altına kaydırdığınızda kaydırılan yerdeki kuş tekrar ona maya basıyor. Bu durumda yavru biraz aç kalabiliyor. Yavru zaten yeteri kadar maya almış. Bir de diğer bakıcı kuş da buna maya basıyor. Yani katı yeme biraz daha geç geçiyor hayvan. Tamam, ilk ağız sütü kıvamındaki mama çok besleyici. %65 civarında protein içeriyor. Ama kuşa yetersiz geliyor. Kuş çabuk sindiriyor. Bu sefer aç kalıyor. Yani 3 gün ideal bir süre. 2-3 gün kendi altında, annesinin babasının altında. Geri kalan kısmında da bakıcının altında maya aldığı zaman kuş çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Evet, yavruyu yerleştirelim. Hatta şu yumurta biraz kirlendi. Onu alalım. Diğer temiz plastik yumurtayı koyalım. Şimdi bekliyorum. Anne geldi bu sefer. Bak. Biraz yavruya bastı ama stres yaptı. Evet, birazdan onu atar o. Yalnız yavruya çok bastı. Ey, sakatlayacaksın yavruyu. Şimdi bu posta güvercinleri yumurtaların kabuklarını atıyor. Birazdan atar. Bilmiyorum kaydedebilir miyim, kaydedemez miyim ama genelde atıyorlar. İlk maya çok önemli arkadaşlar. Yani kursak sütü dediğimiz maya diye de tabir edilen besin çok önemli.
Şimdi bu postanın altında bir yavru duracak. Sonra buradaki kuşun altındaki yavruyu da oraya kaydıracağım. Böylelikle bu kuşa, yani damızlık kuşumuza hem yavru baktırmış oluyoruz. 3-5 günde olsa yavru bakmış oluyor. Hem de hayvanı dinlendirmiş oluyoruz. Sürekli altından yumurta çekmek yerine yumurtayı kendi altında çıkarıp yavru kaydırmak benim işime geliyor. Hem kendi kuşumu, damızlık kuşumu çok eskitmemiş oluyorum. Dinlenmesine, yavruya kusmasına fırsat veriyorum. Hem de yavrular iki kere maya aldığı için daha sağlıklı bir şekilde hayatlarına tutunuyorlar. Mesela burada da bir yarışçı postumuz var. 2019'da Manisa Arena'da As 9 olan, yani en iyi 9. kuş olan kuşumuzun annesi bu. Çok güzel bir alaca. Bunun altında da bir tane klasik hünkârı büyüyor. Bu tek çıktı. Diğer yumurtanın içinden çıkamamış. O öldü. Şuradaki kuşun yavrusu. Bakın bu da bir tane yumurtladı. Yumurtayı aldım altından. İkinci yumurtayı bugün akşam üzeri yumurtlayacak. Bu da şu anda gördüğünüz gibi yumurtanın üzerinde bekliyor ama yumurtaya yatmıyor. Ama her ne kadar da yumurtanın üzerinde bu şekilde beklese de dişi bu şekilde davransa da daha doğrusu erkek kuş geliyor. Bakın bu arada kabuğu aldı. Kabukla oynuyor şu anda. Onu atacak yuvadan. Muhtemelen benim çıkmamı bekliyor kümesten. Evet, nerede kalmıştık? Bu dişi bu şekilde yumurtanın üzerine oturmuyor tamamen. Ama erkek gelip yumurtaya tam anlamıyla yatıyor. O zaman da ilk yumurta da embriyo gelişimi başlıyor. Bu da ilk yumurtanın ikinci yumurtaya göre bir gün önce çıkmasına sebep oluyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu sefer de yavrular arasında farklılıklar oluşuyor. Boyut farklılıkları oluşuyor. Bu boyut farklılıkları da o kadar katlanarak artıyor. Yani ilk gün atıyorum 2 gramlık bir ya da 1 gramlık bir fark oluşuyor. Ertesi gün bu iki katına çıkıyor. 2 gramlık farka dönüşüyor. Bir ertesi gün 4 gramlık, sonra 8 gramlık ve ilgilenilmezse küçük yavru hayatını kaybediyor. Küçük yavrunun hayatının kaybetmesinin sebebi tamamen açlığa dayalı. Yani hayvan yeteri kadar beslenemiyor. Gün geçtikçe direnci düşüyor.
Bu sefer de büyük yavru bütün mamayı, bütün yemi alıyor. Küçük yavru aç kalıyor. En güzel yöntem altından birinci yumurtayı almak. Kuşlar, bu arada kuşlar genellikle akşam üzeri yumurtlarlar. Bu kış aylarında günlerin kısa olduğu dönemde saat 4-5 gibidir. Yaz aylarında da 6-7, en geç 8'e kadar yumurtlar. Evet değerli arkadaşlar, hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam videolarımızı sosyal medya ağlarında paylaşmak ve çıkan reklamları izlemeniz. Bu anlamda biraz desteğe ihtiyacımız var. Bununla birlikte biliyorsunuz kuluçka takip uygulamamız var. Orada da birçok kullanıcımız mevcut. Sizler de Android kullanıcıları da yine marketten, Google Play'den indirebilirler. Yine orada da reklamlara tıklayarak bizlere destek verebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.